Merhaba sevgili Elika anneleri. Bir önceki videomuzda sizlerle birlikte boyun ve üst sırt ağrılarımız için hamile yogası yapmıştık. Bu videomuzdaysa pelvik tabanımızı güçlendirici, farkındalığımızı arttırıcı e, egzersizler yapıyor olacağız. Videoda herhangi bir materyale ihtiyaç duymuyorum. Aslında e, mata dahi ihtiyacımız yok. İsterseniz sandalyenin üzerinde oturarak, isterseniz benim gibi bağdaş kurarak, isterseniz de hamileliğin ilerleyen safhalarındaysanız, özellikle kocaman bir karnınız varsa bir tarafa doğru uzanarak da yapabilirsiniz pozları. Pozları diyorum ama e, aslında dışarıdan belli olan hareketler yapıyor olmayacağız. İçeriden hareketler yapıyor olacağız. Ben olabildiğince betimlemeye çalışacağım size. O yüzden de aslında farkındalığı arttırıcı diyorum. Ee, Biraz o bölgedeki farkındalığımızı arttırmaya çalışıyor olacağız. Ee, Ve Kegel egzersizi de denilen pelvik tabanı güçlendirici bir hareket serisi paylaşıyor olacağım sizinle birlikte. Kegel egzersizi dediğimiz pelvik tabanı güçlendirici hareketler ve pelvik tabana yönelik farkındalık çalışmaları bizim daha rahat bir doğuma girmemizi sağlayacak. Doğumdan sonra da daha kolay toparlamamızı sağlayacak. İdrar kaçırma problemlerine de e, iyi geliyor. Eğer hazırsanız başlayalım. Rahat bir oturuştasın. Pelvik tabanı ve pelvik kasları betimleyebilmek için size bir görsel gösteriyor olacağım ekranımda. Orada da görebileceğiniz gibi aslında bu pelvik taban dediğimiz kaslar e, pubisin önünden başlayıp kuyruk sokumuna kadar giden hamak diye tabir edilen çoğunlukla bir kas yığını, kaslar bütünü. Pubisimizden başlıyor, anüsümüzden geliyor, bu kuyruk sokumuna kadar böyle sarıyor. Bu aslında bir baklava dilimi şeklinde. Baklava dilimi şeklinde bir kas. Şimdi biz bu kası sıkıp gevşetmeyi öğreniyor olacağız. Kasları daha doğrusu, tek bir kas yok. Ama ondan önce o kasların varlığını bir vücudumuzda hissetmemiz lazım. Derin bir nefes al. İstersen gözlerini kapat. Ve o pelvik tabanını hayal etmeye başla. O baklava dilimi şeklindeki pelvik tabanını hissetmeye çalış.
Aşağıda bir hamak gibi sarmış. İstersen ona bir renk verebilirsin. Onu iyice hissetmeye çalış. İyice gevşek. Tabana oldukça yakın. Ve gözlerini arala. Bu egzersizine istediğin kadar devam edebilirsin. O farkındalığı, o hissiyatı alana kadar o pelvik kasların üzerinde bir çalış. Eğer pelvik kaslarımı hissediyorum diyorsan, şimdi yavaşça onları kırıştırıp böyle küçük küçük sıkıp kırışıklığını arttırıp sonra tamamen düz hale getirmeye çalışacağım. Rahatlatacağım. Tabanımı oldukça yayacağım. Sonra tekrar sıkıştırıp sonra tekrar yayacağım. Eğer hazırsan aldığın nefesle orayı kırıştırmaya başla. Verirken nefesini yay. Al nefes, karıştırmaya başla. Yay. Tamamen düzleşsin. Aldığın nefesle küçük küçük karıştırmaya başla. Verirken nefesini düzleşsin, yayılsın tabana. Eğer bunu yaparken bir şey hissedemiyorsak, anlayamıyorsak, hareketi doğru yapabiliyorum ya da yapamıyorum diye böyle bir soru işaretleri halindeysek size üç tane betimleme söylüyor olacağım. Bu üç betimlemeden hangisi size daha iyi geliyorsa onu da kullanabilirsiniz. Bu pelvik kaslarımızı kastığımızı anlayabilmek için. Şimdi birinci yöntem, idrarımızı yarıda tutarmış gibi kasmak o kasları. Kastıktan sonra on saniye tutup tekrar gevşetmek. Hadi birlikte bir deneyelim. Nefesini al. İdrarını sanki yarıda tutuyormuş gibi tut kaslarını. Ne kadar tutabiliyorsan o kadar, ne kadar kasılı kalabiliyorsa o kadar, on saniyeye kadar. Ve tekrar gevşet. İyice tabana yayılsın. Nefesini aldığında idrarını sanki yarıda kesiyormuş gibi. Kas kaslarını belki biraz yukarıya doğru çıkabilir. on saniyeye kadar tutabilirsin.
Ama daha kısa tutman gerekiyorsa da daha kısa tut. Tekrardan gevşet. Bu sıkma eylemini çok sıkı bir biçimde yapmıyoruz. Nasıl ki bebeğimizi kucağımızda da böyle sıkıca tutmadığımız gibi ya da çok gevşek tutmadığımız gibi tam ortada, güvenli bir alanda kucakladığımız gibi içerideki kasları da kucaklamaya çalış. Şimdi ikinci tabirden bahsedeceğim. İkinci tabirimiz vajinana, vajina anatomik tabir kullanmak zorundayım, kusura bakmayın. Vajinana e, sanki bir böyle küçük bir meyve, blueberry ya da işte bir çilek, küçük bir çilek koymuşsun da onu böyle yukarıya doğru emiyormuşsun gibi. Nefesimi aldım. Vajinamdan yukarıya doğru çileği gönderdim. on saniyeye kadar kasılı tutuyorum. Nereye kadar tutabilirsem on saniye zorunluluğu yok. Ve tekrar gevşetiyorum. Ve tekrar çileği yukarıya doğru emmeye başlıyorum. Ve tekrar gevşetiyorum. Bir üçüncü betimleme ise göbek deliğimden anüsüme kadar bir çizgi olduğunu düşünüyorum. Ve o çizgiyi küçültmeye, kısaltmaya çalışıyorum kasarken. Tekrar gevşedim ve tekrar çizgiyi kısalttım. Bir de bunu deneyelim isterseniz. Nefesini al. Göbek deliğinden anüsüne kadar olan o çizgiyi kısaltmaya çalış. Tut burada. Nereye kadar tutabiliyorsan on saniyeye kadar tutabilirsin. Tekrar gevşet, çizgi büyüsün. Çizgiyi kısalt ve tekrar gevşet. Burada belki fark edebilirsiniz. Alt karın bölgemizle e, pelvik kaslarımız arasında bir senkronizasyon var. Kastığımızda alt karın bölgemizin de hafifçe içeriye doğru kasıldığını hissedebiliriz.
Böyle de anlayabilirsiniz. Bu yöntemlerden hangisi size uyuyorsa on saniye boyunca kasılı tutup sonra tekrar gevşeyip tekrar on saniye boyunca kasılı tutup tekrar gevşetme egzersizlerini günde üç kez yapabilirsiniz. beş tekrar, belki ilerledikçe on tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Ama yine unutmuyorum, çok sıkı bir şekilde kasmıyorum. Özellikle anüs bölgem gevşek. Sadece o pelvik kaslarımı kasmaya çalışıyorum. Hangi betimleme size uyuyorsa. Gitgide günler geçtikçe bu, bu bölgeye karşı farkındalığınız arttıkça belki bir sonraki seviye egzersizlere de geçebilirsiniz. Bir sonraki seviyede de kasıp on saniye tutmak yerine on saniye boyunca kasıp bırakmak, kasıp bırakmak, kasıp bırakmak. Bunu deneyimleyebilirsiniz. İsterseniz bir kere birlikte deneyim, deneyimlemeye çalışalım. Kas, bırak. Ama dediğim gibi bu bir ileri seviye bir hareket. O yüzden önce o bölgeye karşı bir farkındalığımızı anlayalım. Belki gözümüzü kapatarak sadece o bölgeyi hissetmeye çalış, o bölgeyi düşün. Gevşekliğini, tabana yakınlığını, o baklava şeklini düşün. Belki birkaç günü böyle geçirebilirsin. Sonrasında kasıp on saniye bekletip sonra yavaşlamayı. Kasıp on saniye bekletip sonra tekrar gevşetmeyi deneyimleyebilirsin. Sonrasında ise dediğim gibi kasıp kasıp bırakmayı on saniye boyunca deneyimleyebilirsin. Şeyi de gözlemle, yani illaki nefes aldığın süre boyunca kasmak zorunda değilsin. Belki nefesini verirken de kasabilirsin. Bununla ilgili de yine küçük bir betimleme verebilirim size. Şimdi bir solunum diyaframımız var. Bir de aşağıda aslında pelvik diyaframımız var. Nefesimizi aldığımızda solunum diyaframımız hafifçe aşağıya doğru gelip düzleşmeye başlıyor. Nefesimizi verdiğimizde tekrar eski yerine geliyor.
Şimdi nefesimizi aldığımızda bu solunum diyaframı aşağıya doğru inerken pelvik tabanımızı da iyice gevşetip sanki bu iki diyaframın bir dans edişini tasvir edebiliriz. Ve tekrar nefesimizi verdiğimizde pelvik tabanımız kasılabilir. İsterseniz birlikte deneyelim. Nefesini alırken pelvik tabanını gevşet. Nefesini verirken kasmaya başla, yukarıya doğru çıkar. Hangi tasvir size uyuyorsa çileği yukarı emmek, idrarını yarıda tutmak, çizgiyi küçültmek. Tekrar nefesini al. Gevşesin, iyice yayılsın pelvik tabanın. Nefesini verirken ben çileği yukarıya doğru kaldırıyorum. Al nefes, gevşe. Ver nefesini, yukarıya doğru çıksın çilek. İsterseniz bu iki diyaframın dansı ile ilgili de farkındalık çalışması yapabilirsiniz bu şekilde. Dediğim gibi pelvik tabanı güçlendirme, o kasları kasıp bırakma hareketi çok dışarıdan gösterebileceğim bir hareket değil. Ama ipuçları verebilirim dediğim gibi. Siz de evinizde bu hareketleri günde üç defa yapabilirsiniz. Herhangi bir rahatsızlık, bir ağrı vesaire hissederseniz yine doktorunuza danışmayı unutmayın. Bugün sizlere Kegel egzersizini, pelvik tabanı güçlendirme ve pelvik bölgeye yönelik farkındalığı arttırma çalışmalarını betimlemeye çalıştım sizlere. Bir sonraki videomuzda bel ağrılarına değiniyor olacağız. Bel ağrıları için hamile yogası yapacağız. Eğer siz de benimle birlikte yogayı deneyimliyorsanız aşağıya yorum bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.